Herkes kendine zarar verir Ahmetciğim.
Her uzlaşmanın bir bedeli vardır.
Kim bu?
Davut Tataroğlu.
beş yüz üst limitimizdir.
Polat Alemdar evini almış. Şirketinin hisselerini almış. Seni de alırsa haberim olsun.
İhaleye girmeden çıkıp gideceksiniz.
iki yüz doksan milyon.
üç yüz milyon.
üç yüz otuz milyon. üç yüz elli milyon.
dört yüz otuz milyon.
dört yüz kırk milyon.
beş yüz. Ne istiyorsunuz bizden?
Canımızın sağlığı.